Merhabalar, kamu personel nokta com'a hoş geldiniz. Demiryollarının ilanı var. İŞKUR alımları arkadaşlar. Hızlı hızlı hemen anlatıyorum. seksen bir ilden başvuruları açık. K P S S şartı aranmıyor. yüz on dört kamu işçi alımı yapılacak. Hemen başvuru şartlarına ve ilanlara geçiyorum. sekiz ilde çalışmak üzere üç meslekten yüz on dört personel alımı alınıyor. İŞKUR web sayfasında yayınlandı. İŞKUR açık iş ilanları üzerinden e-şubeden ilanlar yayınlandı. İŞKUR ilan numaralarını haberde görebilirsiniz. Kaynakçı, oksijen ve elektrik kaynakçısı. Bunları tek tek numaraları okumayacağım arkadaşlar. Buradan ilan numaralarına bakıp ilan numaralarını yazıp İŞKUR üzerinden arama yaptırıp başvurularınızı yapabilirsiniz. Makine motor teknolojisi teknisyeni, makine teknisyeni ve motor ve makine diye geçiyor. Devam ediyorum. Yine aynı. Yine makine motor teknisyeni alımı var. Makine bakım ve onarımcısı alınıyor. Resmi gazete ilanı burada bulabilirsiniz. Alım yapılan ilanlarda e, illerde İzmir, Sivas, Malatya, Adana, Afyonkarahisar ve Çankırı bulunuyor. Ankara var, Kocaeli var. Bu illerde çalışmak isteyenler başvuru yapabilirler. Başvurular ülke geneline açık arkadaşlar. Başvuru yapacağınız ili ve seçip, pozisyon ili seçip İŞKUR üzerinden başvurunuzu yapabilirsiniz. Başvurular açıldı. Son gün üç Kasım. Türkiye İş Kurumu web sayfası üzerinden ilan numaralarını yazıp başvurunuzu yapabilirsiniz. Ya da İşkur'a girip e, şifreli girişinizi yaptıktan sonra iş ilanlarına gireceksiniz. Oradan sağ taraftan kamu iş ilanlarını seçeceksiniz. Zaten sayfaları ilerledikçe Devlet Demiryolları'nın iş ilanlarını göreceksiniz. Oradan arayabilirsiniz veya e, kuruma Devlet Demiryolları yazarak arama yaptırabilirsiniz. Ya da buradan başvuru yapmak istediğiniz pozisyon ilan numarasını direkt orada e, ilan numarasıyla arama yerinde ilan numarasını yazıp arama yaptırıp ilanı görüp direkt oradan başvuru linkine basarak başvurunuzu yapabilirsiniz. Haberin linkini açıklamaları bırakacağım arkadaşlar. Güncel ilanlarımıza devam ediyoruz. İlanlarımızdan haberdar olmak için e, YouTube'da e, haberdar olmak için bir zil butonu var. Ona tıklayın. İlanlarımız anında size bildirimle gelsin. Bildirimlerinizi açın. Videolarımızı paylaşırsanız iş arayanlara da yardımcı olmuş olursunuz. Ne kadar çok paylaşım o kadar çok fayda diyelim. Takipte kalın, hoşça kalın.